Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Benlesiniz, Hazal'lasınız. Bugün nerede izleyeceksiniz? Yine CP yani Connaught Place ve Paan Shop bakıyoruz. Paan Shop'lar nedir diyeceksiniz. Çok özel bir olay. Hindistan'a özgü. Belki Bangladeş, Nepal'de olabilir, bilmiyorum tam ama kesinlikle Hindistan'ın tükettiği bir olay. İsmi Paan diye geçiyor. Paan'da ne var diyeceksiniz. Bazı farklı farklı baharatların ve bitkilerin buluştuğu bir karışım. Bunu yemekten sonra daha çok sindirmek için kullanıyorlar. Şimdi oraya gideceğiz ama başka bir olay yapacağız. Bu sefer yangın çıkaracağız. Bakıyoruz neredeyiz? Ne oluyor burada? Hayır. Okey. Geliyor. Geliyor gelmekte olan.
One eternity later.
<laughs> Komşular gülüyor. <laughs> Bir şey diyeceğim, çok korktum. Bayağı korktum.
Did you burn, Hazal?
I'm not burned. Kesinlikle yanacağım dedim, hatta duman geldi ağzıma. <laughs> Ama efsane bir şey. Çok güzel bir şey. Bitireyim, konuşacağım. <laughs> Okay. Yani harika kaplamışlar, ne diyebilirim ki? Yani bunu tatlı olarak başka bir şey yemeden sadece bunu yiyebilirim. İçerisindeki baharatlara ve karışımlara bakar mısınız? Oh, oh. Çok soğuk. Soğuk da bilmiyorum böyle bir şey güzel mi ama çok rahatlatıyor. Kesinlikle çok rahatlatıyor. Yemekten sonra süper bir hazım olayı yani. Thank you Baya. <laughs> Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bugün de paan gösterelim dedik. Yemekten sonra harika bir fikir olacağını düşündük. Kesinlikle buraya geldiyseniz paan yemeyi unutmayın. Bye bye.